La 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 la. Evet, kesinlikle kurgu değildir. Kurgu değil, tamam mı? La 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 la. Hmm, oğlum hadi lan. Lan. Lan hadi amına koyayım. La video batıyor. Hadi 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 ya. Hadi. La video batıyor. La hadi ya, kurgu, hadi ya. Arkadaşlar kesinlikle yüzde yüz kurgu değildir. Hadi. Lan bey. İyi göstersene. Sattım mı amına koyayım? Oğlum meyveyi göster, meyveyi. Meyveyi göstersene. Lan parlayan meyveyi. La hadi hadi o. Lan sana verdiğim meyveyi göstersene oğlum. Bana ne oğlum hadi. Ve arkadaşlar bunu kazanmak için tek şart abone olup yani yani bunu kazanmayacaksınız tabii de böyle meyveler de kazanabilirsiniz. Böyle olduğuna bakmayın, bunların büyük hali. Böyle bunların büyük hallerini kazanmak için abone abone olmanız yeter. Like atın, comment yani yorum yazın. Yani bana arkadaşlık atın. Ve hemen videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir meyve videosuyla beraberiz. Bu arkadaşımız abone olamıyor çünkü babasının telefonu olduğu için babası kızar. Like iste lütfen. Arkadaşımıza böyle meyve verdim. Yani kanalıma abone olmadı ama like attı. Ona şimdi böyle meyveler veriyorum. Tabii de bunların büyük halini vereceğim. Ben bu oyunda daha o kadar pro değilim ama yani kötü olan oyunculara gerçekten büyük bir sevapta bulunur. Tek şart abone olmanız. Ondan sonra zaten size istediğiniz şey ver. Bu ne oğlum? Verme la, verme oğlum. Oğlum al şunu. Tek şart abone olmanız. Yani bana verdi. Yani o kendi zaten pumpkin değil. Pumpkin evet. Kendi pub... Lan ben ne yapıyorum, gift'e basıyorum. Kendi pumpkin değil yani. Yoksa vermezdim kendi pumpkin olsaydı yani. Arkadaşım sonuçta. dört milyar param var. Nur ve Pedro dayı. Çok teşekkür ederim ikinize de. Sizin sayenizde buraya gel buraya kadar geldim. Seni döverim o adamı. Hayırdır lan? Kürek, kürek gibi eski. Ne diyorum ben?
Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. İsimlerinizi yazın. Özellikle arkadaşlar. E şimdi kurduğunuz ismi değil yani yedi günlük ismi değil. Gerçek isminizi yani Roblox yani kendi isminizi koyun ki ben hemen oradan ekleyeyim. Yoksa ben o ismi bu ismi yazarsam başka yabancılar çıkar, onlara yanlışlıkla meyveyi kaptırırım. Yani ne oluyor lan benim göze? <laughs> Ben renk körüyüm galiba. Yani bakın ya. <laughs> Of ya, bu niye baktım? Bilgili dayı. Şu var ya, aklıma geldiğinde benim kendi şeyim aklıma. Söylemeye gerek yok. Ben yiyeceğim YouTube'da. Oldu mu oldu mu? Ne diyorsun? Yani bir sürü şey vereceğim. Yani hangi bir tane şey Moonlight o. Aa, Moonlight oldu. Yani Bismillah, Moonlight aldım sandım. Yani böyle böyle yani sizi zenginleştirebilirim. Tek yapmanız gereken o, kaç lira onu. Sadece e, abone olup like atıp yorumlarınızı bak comments yani comments yani paylaşın bu videoyu, herkes görsün. Bir de yorum yapın ki yani herkes görsün bunu. Yani gerçek isminizi yazmayı ya. Allah. Arkadaşlar siz beni anlıyorsunuz. Ben biraz konuşamam. Hale konuşamıyorum ben arkadaşlar. Videodayken böyle şeyler <sighs> Orospu ya. Arkadaşlar bir sürü su sıçrattı üzerime. Kanka sen değil bu arada. Lok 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 lok. Tek yapmanız gereken yani soy soy ne diyorum oğlum, ilk koyduğunuz isminizi bana verin, son koyduğunuzu verirseniz başka kişiler çıkar, onlara veririm fruit'i. Gerçekten kötü bir durum. Alayım mı lan? Bunu da mı versem? O her şeyi Moonlight olup olup duruyorum. Şuradan bol bol pumpkin alacağım. Pumpkin. Pumpkin nerede lan? Aa, pumpkin yok ya. Ben ne yapacağım şimdi? Bunlar neye dönüşüyor? Bunlar düz mü kalıyor amına koyayım? Nam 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 nam. Nam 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 nam. Bunlar düz mü kalıyor?
Bu neye dönüşüyor gerçekten bilmiyorum. Bilsem söyle, söylerim sana. Yani ben size şartları söyledim. Yani sadece like da atsanız olur. Yorum yapsanız da olur. Comment yani keşfetimi açsanız da olur. Ama yani abone en önemlisi. Ne? Kanka dur la. Yani eğer bakın abone olursa üç meyve vereceğim. Like iki meyve. Yorum bir meyve. Comment kaç meyve? O da bir meyve. Paylaşma. Ne oluyor oğlum ya? Ya Speed'in şeyine benziyor amına koyayım. Bu mesela Moonlight ne o? Orada ben bir şey gördüm. Orada ben bir güzellik gördüm orada. Alırım ben Moonlight'ı. İngilizcem olmadığı için su şuraya götüreceğim. Özür dilerim kanki. Atom kanki. Latom kanki. Atom amına koyayım. İngilizcem olmadığı için hepsine basacağım. Ya, şu anda ne kazandım? Hmm, şu anda ne kazandım? Aga ben şu anda nedense Layla'nın duruşunu yaptım. Mehmet kızma. Amına koyayım. Neyse arkadaşlar, siz kuralları anladınız. Ben kankam Jos Cristo. Tabii ki de. Evet, hayır. Oyun oynayacağız. Abone ol! Ha, video kapanmadı mı? Seni lık yani tövbe estağfurullah. Abone olmazsan gece evine basarım. Abone.